Af dileme ile alakalı evet şeyler var, ölçüler var. Ama affetme ile alakalı daha çok buyruklar var. Niçini üzerinde düşündüm, şöyle bir karar verdim. Yani insanlar af dileme erdemini gösteremiyor. Fakat onlar bu af dileme erdemini gösteremedi diye biz affetme faziletinden yoksun kalmamalıyız. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet bu konuyu işler. Mesela Şura suresinde otuz ila devamı olan ayetlerde Yüce Rabbimizin kendileri için hazırladığı ahiret nimetlerinin daha hayırlı olduğuna vurgu yapar ve ardından ardından o nimetlere erecek olan müminleri de ve izâ mâ gadibuhum yağfirun. Onlar öfkelendikleri zaman öfkelerini yenerler ve bağışlayıcılığı tercih ederler. Evet, Rabbimiz böyle buyuruyor. Hele Ali İmran suresinin yüz otuz üçüncü ayeti vesari'u ila mağfiretin diye başlar. Rabbinizin mağfiretine ve eni göklerle yer arası cennetlerine koşuşun. O cennetler müttakiler için hazırlanmıştır. Kimdir o müttakiler? Onlar gizli ve açık verenlerdir. Vel kâzimînel gayza. Öfkelerini yutanlar vel afîne anin nas. İnsanları bağışlayanlardır. Evet sevgili kardeşlerim, bir diğer üçüncü ayetle örneklendirelim. Bakınız, affediciliği nerelere kadar taşımamız gerektiği örneğini veren. Bu hayat öyle bir hayattır ki kardeşim, tahayyül edilebilecek bütün olumsuzluklar peygamberlere de sergilenmiştir. Peygamberimiz Efendimizin iffetli hanımı annemiz Hazreti Ayşe'ye zina isnadında bulunulduğunu biliyorsunuz ya da bilmemiz gerekir. Size tavsiye ederim. Kur'an-ı Kerim'in Nur suresinin ilk bölümlerini okuyunuz.
Şimdi bu iftira yapanlar arasında Mistah isimli bir zat var. O iftira edenler arasında, fakat Hazreti Ayşe annemizin babası Hazreti Ebu Bekir'in yardımlarıyla geçiniyor bu adam. Şimdi bu suçu sabit olunca Hazreti Ebu Bekir yemin ediyor, buna artık diyor vermeyeceğim, buna af yok. Bu olay üzerine hükmü genel olan Nur suresinin yirmi ikinci ayeti nazil oluyor. Estaizu billah ve la ye'teli ulul fadli minkum ve sa'a. Ayet böyle başlıyor. Erdemlileriniz ve maddi imkanlara sahip olanlarınız akrabaya, yoksullara, Allah yolunda hicret edenlere vermeme konusunda sakın ha yemin etmesin. Ela tuhibbune en yağfirallahu lekum. Siz Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz ki bağışlama yoluna gitmiyorsunuz? Sevgili kardeşlerim, vaktimiz doldu, doldu. Eğer İslam ahlakı ile ahlaklanmak, cennetin yüksek derecelerine ulaşmak istiyorsanız, vermeyene vermeye çalışacak, gelmeyene gitmeye çalışacak ve hata eden, zarar vereni de bağışlamaya çalışacaksınız.